Şahit olduğum bir olayı anlatacağım sizlere. Eşimle beraber bir saat öncesinden Sinop otogarına geldik. Ayancık dolmuşunu bekleyeceğiz. Sinop otogarını bilenler biliyor. Arkada bir bahçesi var. En sonda bir bank vardı. Eşimle beraber dedik ki orada bir dinlenelim. Daha bir saatimiz var. Önümde ağaçlar olduğundan dolayı ileriyi göremiyordum. Uzakta bir bank vardı. İşte şoförlerin olduğu yerde, otobüslerin olduğu yerde. Tam da ben otogar marketine gidip içecek bir şey alacaktım. Eşim bana dedi ki, Taha dedi, ya şurada dedi bir yaşlı teyze var dedi, kızını amma da öpüyor dedi. Allah Allah bir bakayım. Bir baktım, bu yaşlı bir teyze değil ki dedi. Gencecik iki tane 23-24 yaşlarında bunlar kız dedi. Allah Allah nasıl olur dedi. Ben dedim zaten markete gideceğim. Bir yaklaştığım zaman bakacağım bunlar ne yapıyor. Gidip baktım orada onlarca insan var. Oturan eşiyle beraber, çocuğuyla beraber, oradaki firmaların ismini söylemeyeyim, şoförler hepsi orada duruyor. O iki kıza bakıyor. Bankta affınıza sığınarak söylüyorum. Bu iki kız kız kıza birbirlerini öpüyordu. Boyunlarını, affedersiniz dudak dudak kız kıza. Herkes de orada onları izliyor. Kimse bir şey demiyor. Yahu ben dedim ki acaba yanlış mı gördüm? Markete gittim, eşime dedim ki vallahi yine gideceğim. Rahat edemiyorum. Gidip geldim, gidip geldim. 3-4 defa baktım. En sonunda bir abiye dedim. Abim dedim bunlar kız kıza birbirini mi öpüyor? Ben mi yanlış görüyorum? Öyle dedi. E niçin burada hiçbir insan tepki vermiyor dedim ya. Sesimi çıkarttım orada. Millet de bakıyor ki beni garipsiyorlar. Ben dedim siz görürsünüz. Hemen polisi arayacağım. Burada bunları cezalandırsınlar. Hemen orada 112 polise işte bağlattırdılar. Polisler geldi. O iki ahlaksızdan kimlik istedi. 3-4 dakika sonra işte uyardı onları. Böyle bir şey yapamazsınız diye. 2-3 dakika sonra zaten Samsun arabasına binip gittiler. Ben bu olayı size niçin anlattım? Ben vallahi o iki kızın yaptığı pislikten daha çok oradaki insanlara kızdım. Orada iki tane cahil, Allah'ın lanet ettiği Lut kavminin yaptığı bir pis işi yapıyorlar. Allah bunları helak ettiği bir kavmin yaptığı işi yapıyor. Hiç kimse sesini çıkartmıyor. Herkes kimisi böyle sanki sevinerek bakıyorlar o iki kişiye. Niçin tepkisiz kalıyoruz? Vallahi biz tepkisiz kala kala haramlar bizim evin içerisine girecek. Onlara saygı duymamız gereken diyenlere, gerekiyor diyenlere söylüyorum. O iki kızın yanında sizin kızınız olsa hoşunuza gider mi? Nauzu billah.
Ama kimse sesini çıkartmıyor. Herkes diyor ki ya hocam korkuyoruz. Tepki versek Allah bilir kendimizi nerede görürüz. Yahu da karşımızdaki nasıl bir tepki verecek ondan dolayı çekiniyoruz. Yahu Allah'tan başka kimseden korkmayalım. Eğer ki biz tepkisiz kalırsak vallahi bu şeyler yayılır. Eğer o iki kız belki Allah bilir saatlerdir orada o pisliği yapıyor. Ama kimse sesini çıkartmıyor. Aramızda bir şuurlu Müslüman yok mu heyhat? Vallahi Allah geçmiş kavimleri bundan dolayı helak etmiş ha. Hatta bir gün bir grup sahabi Peygamberimize diyorlar ki ya Resulallah diyor, bir kavim diyor, bir topluluk diyor, aralarında iyi insanlar olsa bile Allah onları helak eder mi? Helak eder diyor. Nasıl olur ya Resulallah, iyi insanlar da var aralarında. O iyi insanlar onlara tepki vermezse, niçin siz bu haramları yapıyorsunuz demezse, Allah'ın dinine sahip çıkmazlarsa Allah onları helak eder diyor. Hatta bir olayı anlatıyor, böyle bir kavim helak oldu diyor. Sebebi neydi? Haramlardan insanları uyarmadıkları için. İyiliği emretmediklerinden dolayı Allah onları helak etti. Ezan da bitti, şunu söyleyeyim bitireyim. Peygamber Efendimiz diyor: Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedih. Ey Müslümanlar, sizden herhangi biriniz bir kötülük, bir günah gördüğü zaman onu eliyle değiştirsin, izin vermesin. Gücü yetmiyorsa fe illem yestati' fe bilisanihi, şu diliyle onları uyarsın. Fe illem yestati' fe bikalbihi, diliyle de bu işi yapamıyorsa kalbiyle bu işi sevmesin, nefret etsin o insanlardan. Ve zâlike ad'aful imani, bu da imanın en zayıf derecesidir diyor. Ama bizde bugün hiçbirisi yok. Ne elimizle düzeltiyoruz, ne dilimizle, ne kalbimizle bu işe buğz ediyoruz. Memnun oluyoruz öylelerinden. Onun için sokakta böyle fuhşiyatları gördüğümüz zaman uyaralım. Kim ne diyorsa desin ya. Allah için bir mücadelemiz olsun. Rabbim bizleri iyiliği emredip kötülükten nehyeden kullarından eylesin. Rabbim bu haramları bizim toplum arasında yaygınlaşmasına sebep olan, bunu yapanları da öncelikle ıslah eylesin. Islah olmayacaklar ise Allah Azze ve Celle böyle pis iş yapanları kahru perişan eylesin. Rabbim dünya ve ahirette de bizlere iyilikler, güzellikler ihsan eylesin. Bizi, anamızı, babamızı ve tüm inananları o azabın çetin olan günde bağışlasın.